Size inanamıyorum çocuklar. Bunu yaptığınıza gerçekten inanamıyorum. Küçük sürtüşmelerinizi, rekabetlerinizi, bu tarz şeyleri belki anlayabilirim. Ama bu nedir? Böyle bir şeyi nasıl yaparsınız?
Hocam onlar başlattı.
Hayır hocam. İlk önce Sinan benim pastamı yere düşürdü.
Evet, hocam ben e, okul başkanı olarak engel olmaya çalıştım ama okul başkanlığı da bir yere kadarmış.
Hocam onlarla aynı ortamda dahi bulunmak istemiyorum. Şu halime bakar mısınız? Yani bütün karizma yerlerde şu anda. Yani şu karizmanın ne
Çocuklar yeter! Bir susun artık. Anlaşıldı. Sizinle bu konuda anlaşamayacağız. Hepiniz sağlam bir cezayı hak ettiniz. Yarın sabah erkenden gelip kantini temizleyerek cezanızı çekmeye başlayabilirsiniz.
Ama hocam ilk önce onlar başlattı fark.
Tek kelime daha ederseniz cezanız ikiye katlanır.
Benim için üzülme anne. Sonuçta yaptıklarına mani olamadım. Bu cezayı ben de hak ettim.
Yok, bu ceza ile olacak iş değil. Benim bu çocukları birlikte çalışmaya özendirecek bir şey bulmam lazım ama ne?
Tozkoparan, tozkoparan. Var mı ondan uzağa atan yok. Artık sadece rakibimizsiniz. Sakın bir daha yalandan beyaz bayrakla karşımıza çıkmayın.
Ne beyaz bayrağı be? Size bundan sonra sadece kırmızı kart. Bugün karşılaşmada göreceksiniz siz.
Neyse, Allah Rüya Hanım'dan razı olsun çocuklar. Umarım aklınız başınıza gelmiştir. Hadi, size kolay gelsin kuzucuklarım.
Bir an önce başlayalım bence.
Yok, bakamayacağım, bakamayacağım. Bu görüntüyü görmeye içim el vermiyor. İçim yanıyor ya.
Ayberk. İstersen yiyerek temizle.
Ay komik misin sen ya?
Benim gibi bir okul yıldızı ne halde ya? Biri görse skandal resmen.
Temizlik imandan gelir arkadaşlar. Gocunacak bir şey yok bunda.
Bırak ya. Hayatında eline paspas almamış.
Sizin gibi zavallılar dururken biz niye paspas yapalım?
Sinan!
Bugün herkes ziyadesiyle üzüldü. Yeter artık.
Çık şuradan. Bakın bakın. İyi izleyin. Bugünkü karşılaşmada da sizi böyle silip süpüreceğiz.